Arkadaşlar çok mutluyum şu an. iki yüz olduk. iki yüz olduk. iki yüz olduk. Kendime çok tebrik ediyorum. Bu arada hepinize çok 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 teşekkür ederim. iki yüz olduk. Bakın. Ay çok mutluyum. iki yüz oldum şu an. Elim ayağım titriyor. Çok mutluyum. Hiç beklemiyordum bu arada. Hani beklemezdim böyle e, iki yüz olmayı, böyle birkaç gün daha bekleriz diye düşünmüşüm. iki yüz olduk. Hepinize buradan çok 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 teşekkür ederim. Ebru ablaya da buradan çok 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 teşekkür ederim. Onun sayesinde buralara kadar geldim. Kendisine çok teşekkür ederim. Evet, şu an çekiliş yapmak istiyorum. Hani mutluluğuma karşı bir çekiliş yapacağım. Evet. E, sonra da şey yapacağım. Hmm, kendimle ilgili teoriler vereceğim. Evet, şu an çok mutluyum. Kutlama yapalım. İlk önce kendimizi bir hazırlayalım durun. Evet. Kendimizi bir hazırlayalım ama çok mutluyum ya. Hepinize buradan çok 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 teşekkürler. Hiç beklemediğim bir hareket yaptınız bu arada. Hepinize buradan çok teşekkürler. Şimdi kendimizi partiye hazırlayalım. Gerçekten çok mutluyum bu arada. Acayip mutluyum. Şunu diyeyim, hiç beklemezdim. Yani gerçekten hepinize buradan acayip çok teşekkürler. Sizin sayenizde buralara kadar gelebildiysem daha neleri göreceğiz. Bakalım inşallah üç yüz oluruz, dört yüz oluruz. Şimdi kendimi partiye göre hazırlayacağım. Parti kıyafetleri gibi giyineceğim. Parti yapıyormuş gibi parti şapkamı da takalım. Gerçekten hepinize çok teşekkürler. Sizin sayenizde buralara kadar geldim. Ve kendinize daha çok çok teşekkürler. Çok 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 teşekkürler. Buradan Ebru ablaya da çok teşekkür ediyorum. Kendisi sayesinde de buraya kadar geldim. Ebru ablamı da buradan çok öpüyorum. Kendisini buradan çok seviyorum. Şunu demek istiyorum. Yani gerçekten çok mutlu oldum. Hani görünce gerçekten çok mutlu oldum. Bir an duygulandım ama gerçekten yani şu an iki yüz olduk. Bir, yani büyük bir başarı değil. Bin olmadık, bin olmadık ama yani gerçekten de mutlu oldum. Hani ben böyle çok fazla abonem artmıyordu. Hiç video atmadığım için fazla abonem artmıyordu ama yani gerçekten çok hepinize buradan çok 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 teşekkür ederim. Hepiniz bu arada yılbaşı güncellemesi gelecek. Bu perşembe olabilir, bilmiyorum, ya da haftaya perşembe, işte spoiler'ı gördüm ama ben e, şey olmadığım için, kreatör olmadığım için bunu paylaşamam. Çünkü yani kreatör değilim herhalde. Şimdi kendimle ilgili teori verip partimizi yapıp e, pet çekiliş yapacağım. Şimdi kendimle ilgili bir teori vereyim. Evet. En çok gelen soru, sen kaç yaşındasın? Evet, bunu hani bir takipçim sormuştu. Takipçim değil, arkadaşım. Ee, sorduğu için de cevaplamak istedim. Şu an videoda iki yüz olunca cevap, cevaplayacaktım demiştim. Şimdi cevaplıyorum arkadaşlar. Ee, Şunu diyeyim ben e, hani biraz küçük olabilirim. Hani diyorsunuz yorumlarda küçük olabilirsin diyorsunuz ama ben on beş yaşındayım. Evet, on beş yaşındayım. E, sesime göre biraz büyük bir yaş, evet. Çünkü sesim hani neden böyle konuşuyorum? Hani sesim neden böyle? Küçükken böyle çok çocuk sesleri falan çıkartıyormuşum işte dokuz on yaşlarımda falan. Ondan dolayı e, sesim böyle oldu. Olduğu için de kendisi sesim de böyle kaldı. Ondan dolayı sesim çocuk gibi çıkıyor. Evet, kendimle ilgili bir teori daha veriyorum sizlere. Saçının rengini, hani ben bir aralar demiştim saçımın rengi sarı değil. Herkes diyor saçının rengi sarı mı? Benim saçımın rengi sarı değil arkadaşlar. Ben sadece sarı rengi kullanmayı seviyorum. Yani güzel bir renk. Benim e, saç rengim açık şey gibi, kumral gibi bir renk arkadaşlar. Çok güzel bir renk. E, sonraki teorimize geçelim. Sen esmer misin yoksa şey misin? Ben esmerim arkadaşlar. Evet. Ten rengim esmer. Ondan dolayı da bu soruyla ilgili bir daha soruları cevaplamayacağım. Bu son videomdu. Bu soru cevapla ilgili. Belki bilmiyorum, bir ara soru cevapla çekerim. Evet, şimdi petlerimize geçelim. Evet, petlerimize geçelim. Burada değil, pardon bir dakika. Hı. Parlak pet yapacağım. Parlak pet çekilişi. İlk olarak şu mavi peti yapmak istiyorum. Hani parlak pet çekilişi hiç yapmamıştım. Bu petin çekilişini yapıyorum. Bu arada bir tane daha çekiliş yapacağım birazdan. Böyle bir çekiliş. Ee, maviş bir çekiliş. Şimdi bir dahaki, bir dahaki çekilişimize geçelim. Dur. Neredeydi o çekiliş? Petler. Hı, pet neredeydi? Burada. Ee, bunun çekilişini yapıyorum. O dişlik çekilişinin. Ee, bunda gene Mister'in sayesinde bu çekiliş oldu. Evet. Ee, çek petlerim bu kadardı. Şimdi sizlere şartımı söylüyorum. Şartlar: kanala abone olmak. Kanala abone olmak. Birincisi, e, ikincisi bu videoya like atmak ve beni Yuvani profilimden takip edip adınızı kodunuzu yazmak. Yuvani profilimde böyle bu arada bayağı takip ediliyor. Hepinize çok, çok teşekkür ederim bu arada takip ettiğiniz için. Evet. Bir de şey sormuşsunuz. Ayça Y T kim? Bu benim arkadaşım arkadaşlar. Kendisi benim hani okulda arkadaşım. Kendisi çok seviyorum kendisini. Ee, ondan dolayı da bir şey söylemek istemiyorum onunla ilgili. Çünkü kendisinin kararı. Ben onunla ilgili bir şey demek istemiyorum. Sadece bunu dedim. Adını zaten videolardan da görmüşsünüzdür adı.
Şunu diyeyim, e, hani takipçim olmak istiyorsanız isteyin adınızı kodunuzu yazmanız gerekiyor. Bana hani çekilişe katılıyorsanız adınızı kodunuzu yazın. E, video like atın. Bu video like atın. Sonra e, abone olun. iki yüz on dört abone de açıklanacak herhalde. Yok, iki yüz on dört mü? Evet. iki yüz on dört abone de açıklanacak. iki yüz on dört abone de herhalde yılbaşından daha çok güncelleme gelmiş olur, bilmiyorum. Atarız belki. Yılbaşında kalırız. Bu arada siz okulda çekiliş yaptınız mı? Arkadaşlarınızla onu da yazmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Hepinize buradan çok teşekkürler. Sizin sayenizde buralara kadar gelebildik. Daha ne günler göreceğiz onu da bilmiyorum. Çekilişlere katılmak istiyorsanız adınızı kodunuzu yazın. Yumur profilinden beni takip edin. Kanala abone olun ve like atın. Seviyorum. Bu kadardı. Hoşçakalın.